iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında Türkmence eğitiminde üstün başarı kaydeden öğrenciler için Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı'yla Kerkük Türkmence Eğitimi tarafından ödüllendirme töreni düzenlendi. Törende Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi dördüncü sıra adayı Sevsen Ceddu, Türkmen yetkililer, Türkmen eğitim müfettişleri, okul müdürleri ve öğrenciler hazır bulundu. Tören açılışında konuşan Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, eğitim sorunlarının artık il meclisi yoluyla çözüleceğini belirtti.
Bugün il meclisi olmadığı için eğitimdeki bütün sorunlar Bağdat'a gelir ama bu saatten sonra valilik içinde lücnet-i terbiye ve ta'lim kurulacak. Herhangi bir sıkıntımız olursa bundan sonra orada çözün. Orada bu uşakları sahipsiz bırakmıyor. Orada binlerce kadromuzu sahipsiz bırakmıyor. Eğitimdeki problemlerimizin çözmesi için mutlaka o mutlaka birisini gönderip eğitimi iyi bilip, eğitimi iyi oynayıp bu milletin sıkıntısını eğitim içinde orada çözmeliyiz.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, cephenin Türkmence eğitimine olan desteğini yineledi.
Bugün Türkmen eğitimi büyük bir başarı kaydedip, eksikliklerimiz de var, evet var. Ama Arapçada eksiklikler var eğitiminde, Kürtçe'de de var. Doğaldır, Türkmen eğitiminde de var. Ve o eğitimdeki olan sıkıntıları her zaman biz Irak Türkmen Cephesi olarak öncülük vermişik. O sıkıntıları bir an önce çözek, yolumuza devam edelim.
Turan seçimlere katılma vurgusu yaptı.
Siyasi baskı var üzerimize, görevlerden alınırıq, evet ister Bağdat'ta ister yaşadığımız illerde, ama onun da bir büyük mesuliyeti millet olarak bizim de üzerimize düşür. Nece üzerimize düşürür? Bugün iki bin on dokuzdan bugüne kadar mecalis muhafazat fesh olunup, iki bin beşten Kerkük'te intixabat olmayıp, bugün fırsattı, biz intixabata katılaq, yüz dokuza ses verək. Evvelen çok zarar çekerik intixabata gitmesek. Çünkü mukata'a en büyük, en kötü karardı. Eğer bizim toplumumuzda bir ferid bile bu kararı alsa.
Kerkük Türkmence Eğitim Bölümü Müdürü İmat Muhammed ise Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesine destek verilmesi çağrısı yaptı.
Tek Türkmen adına kayma giripti, o da yüz dokuz. Hakkımız buna sahip çıkağın. Sahip çıktığımız zaman İspat edirik Türkmançılığımız. Sahip çıxdığımız zaman ispat edirik Kerkükçülüğümüz. Sahip çıxdığımız zaman ispat edirik بأنه biz asil bir Türkmanıq, asil bir milletiq. Burada Kerkük'ümüzü, özümüzü deyəndə biz Kerkük bizimdir, biz seçim sandıqında orada ispat ederiz.
Törende daha sonra başarılı öğrencilere ve bu öğrencilerin okul müdürlerine Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan ve Türkmen yetkililer tarafından ödüller takdim edildi. yüz dokuz numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi dördüncü sıra adayı Sevsen Ceddu, Türkmence eğitiminin elde ettiği başarıların devam ettirilmesi için seçimlere katılma gereğini bildirdi.
Hiç kimse demesin e, Türkmen eğitimi e, başarılı kaydetmiş. Çok güzel başarı kaydetmiş. Gidin bakın fakültelere ne güzel yerlerde orada hapsi yerleştiler. Burada teşekkürler Irak Türkmen Cephesi. Sayın Başkanımız Hasan Nuri her zaman bizim yanımızda durup bugün katıldı bizimle. Kimse çekilmeden gelsin Türkmence eğitimine kaydetsin. Başarılı kaydımız çok güzeldi. Hiç olmaz. Onun yanında dedi bu ögümüzde bir büyük seçim var. O da varlığımızı ispat edeceğiz. yüz dokuz numarasına, listesine sesimiz verecek. Sandık başında aynı bu ödüleme bu güzel törenleri yapacağız. Bir zafer kaydetsek, bir başarılı kaydetsek, o da seçim sandıkına geçsek, yüz dokuza sesimiz versek.
Törene katılan öğrenciler ve veliler seçime katılma ve çocukları Türkmence okuluna kaydetme çağrısı yaptı.
Bugün Irak Türkmen Cephesi'nin düzenlediği törene katıldık. Kız kardeşim Nurşen Ömer hediye aldı ve teşekkür ederiz Irak Türkmen Cephesi'ne her zaman Türkmen öğrencilerinin yanında durduğu için. Buradan bütün halkımızı seçime davet ediyorum. Seçime gitmeyi unutmayın.
Yani öz dilimizdi, öz şeyimizdi. Mecburuz hepsi milletten, hepsi şeyden yüz dokuz numarasına seçime katılsın. Bizim boynumuzun bir borcudur inşallah.
Milletimizi davet edirəm seçime katılsınlar. Bizim geleceğimiz için yüz dokuza oy versinler.
Buradan millete tavsiye edirəm, getsinler seçim versinler, milletime, milletimize katkı sağlasınlar.
Bugün bizim için bir tören düzenlediler, armağanlar verildi. Ee, Irak Türkmen Cephesi'ne teşekkür ederim.
Herkese deyərəm, bütün ana babalara uşaqlarını Türkmen məktəbinə qoysunlar.
Bugün burada çok keyifli bir gündü ve herkese e, dilerim e, çocuklarını Türkmen okullarına yazdırsınlar. Gerçekten Türkmen okulları çok güzel ve herkese sonsuz başarılar dilerim.